Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle bütün bosları öldürüyoruz partının üçünü çekiyoruz ve kardeş şey yaptık, bakın böyle olduk.
Arkadaşlar. En son bu boss'u öldürmeye çalışacaktık.
Şimdi gidiyoruz. Evet, en son bu boss'u öldürmeye çalışacaktık.
O zaman videonun part 2'sini yap.
Part 3'ün part 2'sini açtık, part 2 bitti. Ama orada da açamadığımız için part 3'e geçtik. Part 3'te çekeceğiz sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Girdik, buraları geçiyorum. Çünkü buralar gerekli değil. Şimdi şuradaki yeri açacağız. Şöyle gidelim. Kardeşim benden önce davranıyor. Ya bütün fareler de üstüme atlıyor. <laughs> Fareler sizi. Aa hayır, nasıl?
İkra açtım ben.
Evet arkadaşlar, Enes aşağı hemen gidelim. Aa bir canım var.
Al oradaki canların üstünde.
Hop.
Diğerkini almadım.
Girdim. Aldım.
Kaç tane var şu an?
3. Evet arkadaşlar, gelmesini bekliyoruz.
Evet.
İçine atlayacaktım, neyse geldi bile.
Geldi bile. Aa, bu bayağı zor ya.
Evet, bu bayağı zor.
Buraya 6 canlı gidilmesi gerekiyor.
Evet ama bizim 6 canımız yok.
Kuyruğunu sallayacak bak. Aa, tam kuyruğunu salladığı yerde da doğmuşuz.
<laughs>
Aa, vurdum vurdum.
Evet.
Allah.
Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. Kusura bakmayın.
İkra yere düşerse vur onu.
O bana vuruyor. Ben ona vuramıyorum. <laughs>
Bak.
Can lazım, can lazım.
Şimdi düşecek o. Of da ben ortalarında vurdum bunları. Bir canım var, bir canım var. İkra vur ona, vur.
Aa vuramadım. Ve yine bir canım.
Ya yine mi ya? Abi bir canım var, bir canım var, bir canım var ben.
Kuyruk sallayacak. Hayır.
Ay!
Ya.
Ya Emir bırak. Ya öldüm be.
Reklam izleyerek geri gel. Ama ben o sırada ölürüm ha. Aa, al sana.
Geldim bile.
Aa, bıktım şu elden.
Ya yine öl ya.
Hayır. Arkadaşlar ben hemen reklamı izleyip canlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar hallettim de o. Bu kadar hızlı beklemiyordum lan. Oyun bug'a girdi. Ay.
Ya dikkatli oluna bak. Dikkat dikkat vur. Vur.
Kafam. Hayır vuramadım yine.
Vursaydın son darbeyi indirecektin. Ellerinden kaçıyorum benim. Senin ellerin pis mikroplu eller. Mikrop.
Evet ay.
Vur vur.
Ya vuramıyorum. Ha vurdum. Aa, ama hayır.
Mikrop eli bize vuruyor. Mikrop eli bir varlık.
Neyse arkadaşlar ben reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar ben reklam izlerken kardeşim öldürdü.
Burada son boss'tu.
Evet ve bu son boss'tu arkadaşlar. Evet biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Şimdi bu bebeği kurtaracağım.
Ben kurtarıyorum. Aldım anahtarı.
Nasıl aldın?
Aldım.
Almış.
Nazar değdi.
Evet arkadaşlar Enes gel. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyoruz. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ha, bildirimleri
Bay bay.